İbn Mesud radıyallahu anh'ın oğlu bize şöyle anlatıyor. Birisi babama gelerek ya Aba Abdurrahman, bana özlü, faydalı birkaç kelime öğret dedi. Babam da ona Allah'a ibadet et, ona hiçbir şeye ortak koşma. Kur'an-ı Kerim nereye giderse sen de onunla birlikte git. Sana hakkı getiren uzağın, hatta kızdığın biri dahi olsa hakkı kabul et. Sana batılı getiren yakının, dostun dahi olsa o batılı onun yüzüne çarp. Ey ahir zamanda yaşayan Müslüman kardeşim! Ashab-ı kirama dostları, akrabaları batılı getirip sunmuşlardı da onlar hakkı getiren peygambere tabi olmuşlardı. Eğer ki sen onlarla aynı cenneti, onlarla beraber Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme cennette komşu olmayı istiyorsan kimin getirdiğine değil ne getirdiğine bak. Hakkı getirmişse kabul et, batılı getirmişse onu reddet. Büyük sahabi İbn Mesud radıyallahu anh'ın altın suyuyla yazılması gereken şu sözlerini de kulağına küpe yap. Hak ağır ve acıdır. Batıl ise hafif fakat vebadır. Nice arzular, anlık hevesler vardır ki onların sonu, onların neticesi uzun sürecek üzüntülerdir.